Türkmenlerin katliamla, göçle imtihanı olan Kerkük, haritalar üzerinde aldım-verdim oynamayı seven büyük güçler sebebiyle yeniden gündemde. Türk şehri Kerkük'te ordu kontrolündeki binanın Kürdistan Demokrat Partisi KDP'ye verilmesi tepkiyle karşılanmış, protestocular Erbil Kerkük karayolunu ulaşıma kapatmıştı. KDP destekçisi bir grupta karayolunun açılması talebiyle gösteri düzenlemişti. Yaşanan olayların ardından gerilimin sebebi olarak gösterilen bina teslimi ertelendi. Peki Kerkük'ü ateşe atmalarının sebebi ne ve bölgede neler oluyor? Gelin birlikte bakalım. İlk olarak Kerkük'te neler oluyor sorusuyla başlayalım. Ekim 2017 öncesinde KDP tarafından işgal edilen ancak sonrasında güvenlik güçleri ve halk tarafından geri alınan karargah binası şu an tekrar KDP'ye verilmek isteniyor. Şehirde yaşayan Türkmen ve Arap gruplar Kerkük Ortak Operasyonlar Komutanlığı ana karargah binasının KDP'ye teslim edilmesini ise protesto ediyor. KDP yanlısı bir grupta Kerkük-Erbil yolunun trafiğe kapatılmasını lastik yakarak protesto etmişti. Çıkan olaylar sebebiyle sokağa çıkma yasağı ilan edilmişti ancak sonrasında yasak kaldırıldı. Bir haftadır trafiğe kapalı olan Kerkük-Erbil yolu da açıldı. Yolun açılmasını isteyen KDP yanlısı protestocularla güvenlik güçleri arasında çıkan şiddet olaylarında şimdiye kadar 4 kişi hayatını kaybetti, 15 kişi de yaralandı. Kerkük Valiliği kentte yaşanan şiddet olaylarının ardından Ortak Operasyonlar Komutanlığı ana karargah binasının KDP'ye teslim edilmesinin ertelendiğini duyurdu. Bina önündeki protestoların sona erdiği aktarıldı. En azından şimdilik. Türkiye elbette bu yaşananlara sessiz kalmadı.
Böyle bir dönemde Irak'ın asli ve kurucu unsurları arasında yer alan Türkmen soydaşlarımızın ana yurdu konumundaki Kerkük'te can kaybıyla sonuçlanan gerginliklerin ortaya çıkmasını üzüntü ve büyük kaygıyla karşılamaktayız. Bu tür gerginliklere mahal verilmemesi gerektiği yönündeki görüş ve telkinlerimizi sorumlu konumda bulunan Irak makamlarıyla zamanında paylaştık. Gerek Sayın Başbakan'la gerek <clears throat> Erbil yönetimiyle temaslarım oldu bu konuyla ilgili kriz esnasında. Bu çerçevede şehirde son dönemde artış gösteren PKK mevcudiyetine de süratle son verilmesini Irak makamlarından talep ediyoruz.
Dışişleri Bakanı Hakan Fidan, İran ziyaretinde Irak'a Kerkük uyarısında bulundu ve Türkmenleri her alanda destekleyeceğiz dedi.
Türkmen soydaşlarımızın hak ve menfaatlerinin korunması Irak'a yönelik politikamızın bildiğiniz gibi ana unsurları arasında yer almaktadır. Türkmen haklarının siyasi pazarlıklara konu edilmesine karşı durmaya ve Türkmenleri her alanda desteklemeye Devam edeceğiz.
Kirli hesapların döndüğü kentte alınan kararların çıkan karışıklığın Hakan Fidan'ın ziyareti sonrasında olması ise akıllarda soru işareti bıraktı. Zamanlamanın bu kadar manidar olmasının başka nedenleri de olabilir tabii. Mesela Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın Irak gezisini sabote etme ve Kalkınma Yolu projesi olarak bilinen Basra-Türkiye-Avrupa ticaret yolunu engelleme gibi. Çünkü Kalkınma Yolu projesi ticarete nefes olurken teröre de bypass yapacak. Türkiye'nin Ovaköy sınır kapısından başlayarak Irak içlerinden Körfez'e inecek demir ve karayolu bağlantısının güvenliği en önemli konu başlıklarından biri. Çünkü PKK terör örgütünün varlığı bu devasa yatırım ve ticaret kuşağının önündeki en büyük tehdit. Stratejik hamle olarak nitelendirilen uluslararası ticaret rotasının sadece ulaşım koridoru olarak görülmediği, Irak'ın kalkınması, bölgeyi terörden arındırma ve çok boyutlu entegrasyon fırsatı olarak da değerlendiriliyor. Erdoğan'ın yapacağı Irak ziyareti ve bulunacağı temaslar bölgedeki sorunların masada çözülmesini sağlayabilir. Ancak terör unsurları işleri karmaşık bir hale getirmeyi planlıyor.
Kalkıyor ne yapıyor? Kerkük benim diyor. Ya sen hangi akla Kerkük benimdir diyorsun?
Buna rağmen şimdiye kadar yapılan açıklamalar gösteriyor ki ne Türkiye ne de mevcut Irak yönetimi buna izin vermeyecek. Çünkü Türkiye'nin eli bugüne kadar olduğu gibi bundan sonra da bölgede olacak. Yaşanabilecek en ufak olumsuzluklarda dahi Irak'ta yaşayan soydaşlarının yanında yer alacak.